Herkese merhabalar, ben Mürvet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle K harfini öreceğiz. Diğer ördüğüm harfleri de görüyorsunuz ekranda. Hepsi birlikte gerçekten çok güzel duruyor. Umarım siz de benimle birlikte keyifli bir şekilde bu anahtarlıkları örüyorsunuzdur ya da magnetleri. Siz nasıl isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok tatlı harfler oluyorlar. K harfimin boyu da 6,5 santim. Genelde bütün harflerimin boyutu 6,5 santim, bilginiz olsun. Ben amigurumi'de kullandığım pamuklu iplerden kullanıyorum. Her zamanki iplerimden. Tığ numaram da 2.20 milim. Birleştirirken tığ numaramı küçültüyorum. O şekilde biraz daha kolay oluyor. Bir adet makasa, bir de bu şekilde boncuk elyafa ihtiyacımız var. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Orada da kullanıcı adım Mürvetin Dünyası. Ördüğünüz harfleri beni de etiketleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız, kanalıma da abone olduysanız K harfini örmeye geçelim. Harfimizi örmeye alt kısmından başlıyoruz. Bunun için 6 tane zincir çekelim. Böyle bir halka oluşturdum. İpimi kilitledim. Zincirlerimi çekiyorum. Örgüye her zaman ikinci zincirden itibaren başlanır. 5 tane sık iğne yapacağız zincirlerin üzerine. Her zincire bir tane batarak bir tane zincir çekip dönelim. Bütün dönüşlerde bir tane zincir çekip dönüyoruz. Şimdi 5 sık iğneyi toplamda 7 sıra boyunca örüyoruz. İlk yaptığımız sırayla birlikte zincir çekip dönerek 5 tane sık iğnemizi 7 sıra boyunca örelim. Ortadaki parçayı yapacağız şimdi. Bunun için 6 tane zincir çekelim. Örgümüzü döndürelim. İkinci zincirden itibaren 5 tane sık iğne yapalım. Bu sırada toplamda 10 tane sık iğnemiz olacak. 5 tane zincirlerin üzerine 5 tane de bu parçanın üzerine sık iğne yapacağız. Sıra sonunda 10 tane sık iğnemiz olacak. Daha sonra da zincir çekip döneceğiz. 10 sık iğneyi toplamda 4 sıra boyunca öreceğiz ve buradaki parçamız oluşacak. Şimdi de buradaki parçayı yapıyoruz ve bu yapacağımız işlemi, buradaki sırayı 7 sıra boyunca tamamlayacağız. Bu kısımdayız. Öncelikle bir tane çift batalım. Bir tane çift battık. 2 tane tek batalım.
Ve bir tane eksiltme yapalım. Eksiltirken iki tane sık iğnenin bize bakan kanatlarından alıyoruz. Birlikte örüyoruz. Bu sırayı toplamda 7 sıra boyunca tamamlayacağız. Bu tarafta arttırma yapacağız. Çiftin üzerine çift batacağız. Ortada her zaman iki tane tek batacağız. Eksiltmenin üzerine de eksiltme yapacağız. Bu şekilde bir sıra daha gösteriyorum. Zincir çekip döndüm. Eksiltmenin üzerine eksiltme yapıyorum. İki tane sık iğnenin bize bakan kanatlarından alıp eksiltmiş oluyoruz. Şimdi iki tane tek batalım. Çiftin üzerine de çift batalım. Zincir çekip dönelim. Çiftin üzerine çift batıyoruz. Ortada iki tane sık iğnemiz var. Eksiltmenin üzerine de eksiltme yapıyoruz. Bu tarafta çift, iki sık iğne, bu tarafta eksiltme. Toplamda ilk yaptığımız sırayla birlikte 7 sıra boyunca. İpi burada kesiyoruz. Şimdi aynı işlemi alt tarafta yapacağız. Bunun için ipimi uçtan bağlıyorum. Bir tane zincirle bağlayalım ve aynı yere sık iğne yapalım. Tam buraya çift batacağız. İki tane tek batacağız. Buradaki kısa ipi de gizleyelim. Bir tane de eksiltme yapacağız. Buradaki zincirleri alarak eksiltmemizi yapalım. Zincir çekip döndüm. Tekrardan bir eksiltme. Yukarıdaki parçada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Eksiltmenin üzerine eksiltme, iki tane tek, çiftin üzerine de çift ve toplamda bunu 7 sıra boyunca tamamlıyoruz. 2 tek battım, çiftin üzerine geldim. Buraya çift batıyorum. Bu yaptığımız işlemi 7 sıra boyunca tamamlayalım. İpimi burada kestim. Bu arada kestiğimiz ipleri ince bir tığ yardımıyla biraz gizleyip keselim. Şimdi son parça olarak bu tarafı yapacağız. Bunun için ipimi tam bu noktadan bağlıyorum.
Bir tane zincirle bağlıyorum. Gizleyecek kadar ip bırakıyorum ve aynı yere sık iğne yapıyorum. Burada 5 tane sık iğnemiz olacak. Kısa ipimizi de gizleyelim. 5 tane sık iğne yapalım. Bir tane zincir çekip döneceğiz. 5 sık iğneyi toplamda 7 sıra boyunca öreceğiz. Zincir çekip dönelim. 5 sık iğneyi toplamda 7 sıra boyunca örelim. Harf örmeye oyuncak arası vermiştim. O yüzden harflerimi masadan kaldırmıştım. Az önce de K harfinin parçasını örerken yoklardı. Gerçekten çok büyük bir boşluk olmuştu masada. Şimdi tekrardan onları yerine koydum. Hem böylelikle arka planım renkli ve güzel duruyor, hem de siz daha önceden ördüğüm harfleri görmüş oluyorsunuz. Nasipse inşallah Z'ye kadar bütün harflerimi öreceğim, bilginiz olsun. Bu arada kanalımı ziyaret edip izlemediyseniz, görmediyseniz eğer kanalımda birçok oyuncak videosu var. K harfinden önce de koala videosunu yayınladım, bilginiz olsun. Şimdi harfimizi birleştirmeye geçelim. Bu şekilde parçaları üst üste tutalım. İplerini temizledikten sonra tam bu takıyorum.
İpimi
Önce bu taraftan başlayıp bu iç tarafını halledeceğiz. En sonunda bu tarafta kapatacağız. Burada elyaf doldurması kapatırken daha kolay olacak. O yüzden ben bu köşeden başlamayı tercih ediyorum. Bir tane zincirle kilitledim ve aynı yere sık iğne yapıyorum. Burada batacağım ilmekler belli benim. Sık iğne yaptığımız yerlerde karşılıklı sık iğneleri sık iğne ile birleştiriyorum. Kısa ipi de örerken gizliyorum. Köşeye geldim. Köşeye her zaman 3 tane batıyoruz arkadaşlar. Duruma göre bazen 2 tane de batabiliriz kasmayacaksa eğer, ama genelde köşelere 3 tane batıyoruz. Bu şekilde örgümü döndürüyorum. Bu taraflarda birbirine denk gelen ilmeklere batıyoruz arkadaşlar. Bu birleştirmenin bir sayısı yok. Bu battığımız aralık ne çok sıkı olsun ne de çok gevşek olsun. Bu şekilde kasmayacak şekilde batalım. Gördüğünüz gibi tam bu ortaya batacağım şimdi. İki parçayı düzgün bir şekilde tutalım ve aynı yerlere batmaya dikkat edelim. Bu ortaya sadece bir tane battım ve bu şekilde dönüyorum. Bu ortaya çok batmayın arkadaşlar, yoksa örgünüz böyle ayrık durur. Sadece bir tane batmanız yeterli. Hemen diğer parçaya geçebilirsiniz.
Buradan da birbirine denk gelen yerlere batıp örmeye devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Burası bu şekilde duracak. Şimdi bu şekilde birleştirmeye devam edelim. Köşelere 3 tane batalım. Buradan böyle birleştirelim. Bu taraftan bu tarafa geldiğimde bu kısma ve bu kısma elyaf dolduracağız. Bu kısma kadar birleştirdikten sonra elyaf dolduruyoruz arkadaşlar. Böyle tığ yardımıyla hem bu kısma hem de bu kısma elyafını dolduralım. Doldurabildiğimiz kadar dolduralım. Bu şekilde zaten tığın arkası rahat bir şekilde buralara giriyor. Rahat bir şekilde doldurabiliyoruz. Yeterince doldurduktan sonra minik minik örüp elyaf doldurmaya devam edelim. Alan dar olduğu için biraz elyaf doldurması zor olacaktır. O yüzden az az örüp elyafını dolduralım. Köşeye geldiğimizde iki tane battım arkadaşlar. Bir tanesini zaten başlarken batmıştık. Yandaki sık iğneye de ilmek kaydırma yaptım. Zincir çekip ipimi kestim. Arkada da biraz ipi gizledim. Ve bu şekilde K harfimiz de bitmiş oldu. Harfimin önü bu şekilde. Arkası da böyle. Bir harfi daha bitirmiş olduk. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, bir de yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da kullanıcı adım Mürvetin Dünyası. Ördüğünüz harflere beni de etiketleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.